Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün bir ince motor kas çalışmasıyla sizlere bir etkinlik hazırladık. Bu etkinlikte gördüğünüz gibi bir el ve tırnaklar var. Burada tırnaklarımız uzuyor, biz kesince kısalıyorlar. Biz bu eli Irmak'ın elini kullanarak A4 kağıdımızın üzerine çizdik ve sonrasında keserek renklendirdik. Renklendirdiğimiz kağıtta küçük küçük kesikler oluşturarak pipetlerimizi yarıya böldükten sonra elimizin arasından geçirdik. Ve sonrasında da tırnaklarımızı uzata uzata bu şekilde kesme çalışması yapacağız. Irmak'cığım, kesmek ister misin?
Evet.
Hadi gel keselim o zaman. Al bakalım. Evet. Evet. Ay, evet. Evet, çok güzel. Bizim pipetimiz biraz kalındı. Üzerinde sim renkler var diye biraz daha parıltılı. Siz şöyle yapalım. Normal pipetlerle daha rahat kesebilirsiniz. Evet. Irmak bu çocuğun tırnaklarını kesti ama bu tırnaklar hiç durmuyor. Tekrar tekrar arkasını bu şekilde tutturduk. Çektikçe bu şekilde uzuyor tırnaklarımız. Ve Irmak bu tırnakları kesmeye devam ediyor. Siz de kendi ellerinizle birlikte bu şekilde bir ince motor kas çalışması yapabilir ve tırnak kesmesine başlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.